Hocam Teoman'ın İki Yabancı şarkısını bilir misiniz?
Duydum.
Birlikte ama yalnız iki yabancı. Aynı evin içinde fakat iki yabancı gibi yaşayan çok fazla insan var. İnsanlar belki de büyük bir tutkuyla başladıkları aşkı aynı evin içinde iki yabancıya dönüşerek yaşamak zorunda kalıyorlar. Neler oluyor da acaba insanlar iki yabancıya dönüşüyor?
İki yabancı, hatta onu biraz daha ekleyelim. Aynı evde iki otelci.
Güzel.
Aynı evde iki otelci gibi yaşıyorlar. Çünkü otelde de biliyorsunuz yan yana odalarda kalıyorsunuz ama birbirinizle çok temas etmiyorsunuz.
Evet.
Tabii bunun evlilikte olması çok büyük bir acı.
Maalesef.
Bu bir sonuç. Bu sonucu yaratan faktörleri konuşacağız. Ama bu sonuç değiştirilebilir. Bu sonuç kader değil. O yüzden bizi dinleyen ve aynı evde iki otelci gibi, iki yabancı gibi yaşayan insanlar bunun bir kader olmadığını, bir sonuç olduğunu ve değiştirebileceklerini bilmelerini isterim. İkincisi, bu yaşam senaryosunu, bu yaşam filmini kendileri yazıyorlar senaryosunu ve başrolünü de kendileri oynuyorlar. O nedenle eğer filmden memnun değilseniz senaryoyu değiştirebilirsiniz. Siz yazdınız bu senaryoyu. Nasıl yazdınız? Davranışsal öğelerle. Ne demek bu? Davranışlarınızla, seçimlerinizle, planlarınızla, stratejinizle, iletişim şeklinizle bu senaryoyu siz yazdınız. Hoşunuza gitmeyen bir şey varsa buralarda değişiklikler yaparak bu senaryoda değişiklik mümkün, mutluluk da mümkün. Mesela iki yabancısınız aynı evin içinde ama diğer yabancı, yani kocanız eve girdiğinde hoş geldin deyip gülümsediğinizde bu bir değişikliktir. Eve gelirken çiçekçinin önünden geçerken bir demet papatya alırsanız ya bunu seni düşündüm, senin için aldım deyip verirseniz eve girerken bir koca olarak evdeki diğer yabancıya, o da size gülümseyecektir. Bakın burada farkı yaratan o küçük davranışlar. Mesela roller oynuyoruz biz. Mutsuz erkek rolü, yalnız erkek rolü, mutsuz kadın rolü, acı çeken kadın rolü. Evet, bu bir rol ama bu rolün zıttını da oynayabilirsiniz. Çünkü insan için her şey zıttıyla var. Demek ki konuşmalarım değişirse, davranışlarım değişirse, oynadığım roller değişirse ben bu senaryoyu değiştirmiş olurum ve mutlu olabilirim. Peki nasıl bu hale geliyoruz? Birbirimizin ihtiyaçlarını karşılayamadığımız için, empati yapamadığımız için. İlk önemli şey bu. Çünkü empati nedir? Kendine merhamet etmektir. Empati nedir? Ötekine merhamet etmektir. Empati nedir? Ötekinin ve kendinin ihtiyaçlarının farkında olmaktır. Biz çoğumuz birbirimizin ihtiyacının farkında değiliz. Mesela bir erkeğin ihtiyacı nedir? En temelde takdir edilmektir, onaylanmaktır, övülmektir, pohpohlanmaktır.
Bunu karısından alamazsa küser. Bir erkeğin en temel ihtiyacı nedir? Aşk ve hizmet davranışları görmektir. Çünkü annesinden öyle görmüştür. Onu görüyorsa seviliyordur, onu görmüyorsa sevilmiyordur. Bunu yapabilmek lazım. Bir kadının en temel ihtiyacı nedir? Dokunulmaktır. Kadınlar çiçek gibidir. Çiçeklere su verirseniz açar, kadınlara da dokunulursanız açar. Kadına dokunacaksınız ki açılacak, mutlu olacak ama dokunulmayınca soluyor ve yalnızlaşıyor ve sizin için yabancıya dönüşüyor. Yine kadınla kaliteli vakit geçireceksiniz. O vakiti onunla özel ve değerli ve biricik kılacaksınız. Onu dinleyeceksiniz, anlayacaksınız. O zaman kadın sevildiğini hissediyor. Ara sıra da küçük romantik jestler yapacağız. İşte bütün bunlar beraberinde yabancılığı değil, yakınlığı ortaya çıkarıyor. Ama biz bu yakınlıkları birbirimize veremediğimizde, birbirimizin ihtiyaçlarını gideremeyince yabancılaşıyoruz. Ve bir başkası da, bu da çok önemli, o da şu, anneden babadan bize miras kalıyor. Yani evlenmeden önce aklımızla hareket ediyoruz, yetişkin parçamızla, yetişkin egomuzla hareket ediyoruz. Romantik oluyoruz, anlayışlı oluyoruz, hoşgörülü oluyoruz. Ama evlenince bir anda çocuklaşıyoruz. İçimizdeki çocuk devreye giriyor. Aynı babam gibi, aynı annem gibi davranmaya başlıyorum. Anne babamın evliliğini kendi evliliğime monte ediyorum. Bu da bir zaman sonra bizi birbirimize yabancılaştırıyor. Bunun gibi o kadar çok sebep var ki. Ama en önemli şeyi en başta söylemiştim. Bu bir kader değil. Şikayetçiysen senaryonu değiştir.
Bu bahsettiğiniz küçük adımlar aslında bu iki yabancının tekrar dost olmasını, tekrar sevgili olmasını sağlayabilir. Aslında çok da zor şeyler değil, yapılabilecek şeyler ama insanlar acaba böyle karşılıklı bir beklentiye mi giriyorlar?
Değil.
İlk adımı o atsın, ilk adımı ben atmayacağım gibi. Bunlar mı acaba insanları soğutuyor birbirlerinden?
Tabii ki gurur yapıyoruz. Ama şarkısı bile var. Aşkta gurur olmaz diye ama biz gurur yapıyoruz.
Aşkta gurur olmaz.
Ve bekliyoruz. Ben şunu fark ettim yıllar içinde. Beklentiler acı veriyor ve bizi yabancılaştırıyor. Ama evliliğe, ilişkiye ve partnere yapılan yatırım bizi yakınlaştırıyor, iki sevgili yapıyor. O nedenle sıfır beklenti, maksimum yatırım mutlu ilişkinin sırrıdır diyoruz. Ve burada önemli olan konu adımın kimin atılacağıdır. Beklediğiniz sürece zaman sizin zamanınız. Boşa geçiyor. Hayat sizin hayatınız. Boşa geçiyor. Ve senaryosunu siz yazdınız ama şikayetçi olan da yine sizsiniz. Değiştirecek olan da sizsiniz diyoruz. Ve burada yapılması gereken en önemli şey o gurur, o inadı bir tarafa bırakabilmek. Ve orada nefis diye bir şey vardır ya halk arasında kullanılan. Ben hep şunu söylüyorum çiftlere. Nefsinizi eşinizin nefsinin altına koyun. Aynı bir Japon'un hediye verirken elleriyle hediyeyi kafasının üstüne koyması gibi. Yani çok kıymetlisin mesajını vermesi gibi. Çünkü evlilik nefis yapacağınız bir yer değildir. Evlilik haklılığın peşinden koşacağınız bir yer değildir. Haklılığının peşinden koşan çiftlerin yolu ya evlilik terapisinden geçer ya aile mahkemesinden geçer. Ama mutluluğun peşinden koşun.
Her ne olursa olsun sorumluluk alın, suçlamayın diyoruz. Aslında çok basit şeyleri hayatımızda değiştirdiğimizde senaryoda değişiklik yapmış oluyoruz. Mesela bir diziyi düşünün, tutmadı. Oyuncuyu değiştiriyoruz, tutuyor. Ya da bir diziyi seyrediyoruz, tutmadı. Senaryosta değişiklik yapıyoruz, tutuyor. Ama buna rağmen tutmuyorsa da boşanıyoruz. Yani dizi yayından kaldırılıyor.
Çözebileceğiniz düğümü kesmeyin diyorsunuz ama bazen de gerçekten çözülmeyecek bir düğüm kesildiğinde ilişki şifalanabiliyor.
Kesinlikle. Aynen.
Çiftler için ya da varsa çocuklar için. Şimdi bir takım oyunlarla ya da bazı rollerle de bu süreci yönetmek mümkün mü? Sonuçta iki yabancı ama yabancılar da sonuçta tanışırlar. Birbirlerini yeniden tanımak için de bir fırsat olabilir aslında bu, değil mi?
Tabii ki ben hep şunu söylüyorum. Muhtaç olduğunuz enerji ve şifalanma kaynağı flört aşamanızda mevcuttur. Flört ederken ne yaptığınıza bir bakın. Oradaki erkek, oradaki kadın gerçekti. Şu an evlilikte iki yabancı gibi hisseden insanlar, onlar sahte ve kopyalar. O nedenle flört aşamanıza dönün. Flört ederken yaptıklarınızı tekrar yapın diyoruz. Birinci tavsiyemiz bu. İkincisi de şu, etrafınıza bir bakın. Mutlu çiftlere bir bakın, notlar alın. Dizilerde, filmlerde, kitaplarda, romanlarda. Mutlu çiftlerin ne yaptıklarına bakın, bir not alın. Ve tek taraflı olarak onları hayatınıza monte etmeye çalışın. Ve kendinize sorun, beni ne mutlu eder diye. Ve o sizi mutlu edecek davranışların somut bir listesini yapıp WhatsApp'tan partnerinize gönderin. Ve ona da sorun, seni nasıl mutlu edebilirim? Bana lütfen yardımcı ol diye. O da size gönderecek. Ondan sonra onları hayata geçirin. Yani çok büyük bir denklem yok. Hayatın sırrını aramıyoruz. Sadece birbirimize empati yapmalıyız. Kendimize empati yapmalıyız. O kadar.
Sadece biraz emek vermek gerekiyor.
Evet.
Hep karşı tarafın bazı şeyleri değiştirmesini beklersek bazen sonsuza kadar bekliyoruz. Sonunda da ilişkiler çoğunlukla bitebiliyor. Bu emek verebilmek için de bir motivasyona gereksinim var. İlişkilerde insanların en temel devam eden, özellikle terapiye cevap veren danışanlarda gördüğünüz bu motivasyon kaynakları ne oldu?
Ben onu şöyle ortaya çıkartmaya çalışıyorum. Diyorum ki kendinizi seviyor musunuz? Kendinize değer veriyor musunuz? Sizin için siz ne kadar kıymetlisiniz diyorum. Çok diyor. O zaman diyorum evliyken size bir sır vereyim. Ötekini mutlu ederek mutlu olabilirsiniz. Yani karınızı mutlu ettiğinizde, kocanızı mutlu ettiğinizde onu değil aslında kendi mutluluğunuza yatırım yapmış oluyorsunuz. Yani emeği aslında kendiniz için vermiş oluyorsunuz. Çünkü bu emeği vermeyince mutsuz oluyorsunuz. Bu sizin kendinizi sevmediğiniz anlamına gelir. Ama partnerinize emek verip o mutlu olunca siz de mutlu oluyorsanız aslında kendinizi seviyorsunuz ve kendinize emek veriyorsunuz demektir. O nedenle emeğin ana motivasyonu kendimize ne kadar sevdiğimiz, kendimize ne kadar değer verdiğimiz, kendimize ne kadar mutluluğa layık bulduğumuz. Çünkü mutluluk ben hak ettiğime inanırsam benim hayatımda olur. Ama ben hak ettiğime inanmazsam Ne yaparım? Kendimi mutsuzluğa mahkum ederim. Bu da benim kefaretim olur.
Sonuçta ilişkiyle ilgili belki bu benzetmeyi yapmak doğru değil ama ilişkilere de bir yatırım gözüyle bakacak olursak bu yatırımı beslememiz, büyütmemiz bizim çıkarımıza olacak, bizim mutluluğumuza olacak. Ve küçük küçük yapacağımız bazı adımlar aslında ilişkiye çok önemli katkılarda bulunacak. Özetle videonun son kısmında tabii ki çok uzun bir konu ama çiftlere önerebileceğiniz oyun mahiyetinde ya da pratik anlamda yapabilecekleri bazı taktikler neler olacaktır?
Öncelikle birbirlerine temas etmeyi denesinler. Hiçbir şey olmasa bile temas etsinler. Mesela küs olabilirler ama yatakta sarılabilirler. Küs olabilirler ama dizi izlerken birbirlerine ayaklarını, ellerine dokundurabilirler. Temas muhteşem bir şeydir. Temas beraberinde sevginin varlığını hissettirmeye başlar. Mesela temas etmeyen çiftler o temasın büyülü gücünü hissedemezler. Ama öyle ya da böyle kazayla bile mesela koridordan iki küs karı koca geçerken temas edince bir anda her şey değişiyor ki orada bilerek bir temas yok. Kazayla oluşuyor. Yatakta mesela bir çiftim şey demişti. Küstük bir haftadır ama yatakta dönerken ayağım değdi. Bir anda bir sıcaklık hissettim. <laughs> Sonrasında tekrar barıştık. Yani temas etsinler. En önemlisi bu. İkincisi dediğim gibi birbirlerinin narsistik ihtiyaçlarını karşılasınlar. İşte kadınların en temel ihtiyacı dediğim gibi dokunulmak, kaliteli vakit geçirmek, küçük romantik jestler görmek, dinlenmek ve anlaşılmak. Erkeklerin en kadim ihtiyaçları da aşk davranışlarıyla, hizmet davranışlarıyla partnerlerinin kendilerine yakınlaşmasını sağlamak ve takdir edilmek, övülmek. Ve bütün bunlar aslında çok zor şeyler değil. Ama ben şunu fark ettim, önce niyet etmek lazım. Yani buna istekli olmak lazım. Ve kendimize hep şu soruyu soralım. Ben mutluluğu hak ediyor muyum? Okey. Bunun için bir şey yapacak mıyım? Okey. Bu ikisine okey diyorsak devamı kendiliğinden geliyor. Bizi dinleyenler diyecekler ki evet Cem Bey doğru söylüyor. Çünkü ben kafamda mutlu olduğumu hak etmiyorum. İki, mutlu olmak için emek verme konusunda da kendime izin vermiyorum. Aslında bu ikisini okey dedikleri andan itibaren gerisi bir sonuç.
İki yabancı olabiliriz ama yabancılar da tanışabilir diyorsunuz.
Kesinlikle.
Ve her ilişkide aslında mutlaka kurtarabileceğimiz küçük de olsa bir ışık vardır. Tabii ki bazen çözülmeyen düğüm kesmek gerekir ama çoğunlukla da o düğüm çözülebilir.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler hocam.